Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah salaten daimeten bidevami mülkillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Adede halkik ve rıdâe nefsik ve zinete arşik ve midade kelimatik ve adede ma zekereke bihi halkuk fîmâ meda ve adede mâ hum zâkirûneke bihi fîmâ bakiye fî kulli senetin ve şehrin ve cumu'atin ve yevmin ve leyletin ve sa'atin mine's-sâ'a ve şemmin ve nefesin ve tarfetin ve lemhatin minel ebed ilel âbâd ve âbâdid dünya ve âbâdil âhire. Ve ekstere min zâlik la yenkati'u evveluhu ve la yenfedu âhiruh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala kadri hubbike fih. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ala kadri inayetike bih. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin hakka kadrihi ve mikdarih. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ahval vel afat ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'led derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Bugün mübarek Ramazan-ı Şerif bayramının ikinci günündeyiz. Yüce Rabbimize bizlere sıhhatle, afiyetle, oruçlar tutma imkanı, namazlar kılma imkanı verdiği için hamd ve senalar ederiz. Bizi yine böyle bir bayrama kavuşturduğu için de Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bu mübarek günlerin, bayram günlerinin aile hayatımıza, milletimizin hayatına güzellikler getirmesini, ferdi hayatımızda bundan sonra da inşallah Ramazan'da yaşamış olduğumuz güzellikleri yaşamaya bizleri muvaffak kılmasını Yüce Rabbimizden niyaz ederiz efendim. Şifâ-i Şerîf okumalarındayız.
Gerçekten de bu bayramlar bize Yüce Rabbimizin ikramı ama tabi bütün bu güzellikleri de bize taşıyan Rabbimizin elçisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Bugün o sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlarla güzel geçinmesi, üstün edebi ve engin ahlakı bahsini yine Şifâ-i Şerif'ten okuyacağız inşallah. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla güzel geçinmesi, üstün edebi, engin ahlakı konusunda pek çok sahih haberler bulunmaktadır. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'i tanıtırken şöyle demiştir. İnsanların en geniş kalplisi, en doğru konuşanı, en yumuşak huylusu, herkesle en güzel geçineni idi sevgili Peygamberimiz. Halkın kendisine verdiği sıkıntılara en fazla tahammül eden oydu. Çünkü Allah Teala biz senin gönlünü ferahlatmadık mı buyurmak suretiyle onun kalbini genişlettiğini haber vermiş ve onu alacağın tepkiden dolayı içinde bir sıkıntı duymayasın diye de uyarmıştı. Sa'd ibn Ubade'nin oğlu Kays, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi ziyaret ederek evimizi şereflendirmişti diye söze başladı. Uzun bir kıssayı anlattıktan sonra şunları söyledi. Peygamber Efendimiz evine dönmek isteyince babam bir merkep hazırladı. Üzerine de bir kadife örttü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona binince babam bana Kays, Resulullah Efendimiz'e eşlik et dedi. O zaman Peygamber Efendimiz bana hadi sen de bin buyurdu. Fakat ben binmeye usandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine ya binersin ya geri dönersin buyurdu. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi binikte olsun, yanında ona refakat eden de yanında yürüsün, bunu istemiyor demek Efendimizin. Her zaman ümmetine şefkatli, her zaman merhametli, her zaman her güzelliği başkasıyla paylaşan bir Hatemül Enbiya sevgili Peygamberimiz. Evet, ya binersin ya geri dönersin buyurdu. Ben de bunun üzerine geri döndüm. Başka bir rivayete göre de Fahri Alem Efendimiz ona öne bin, binek sahibinin öne binme hakkı vardır buyurdu. Kays burada zikredilmeyen kıssayı şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi ziyaret ederek evimizi şereflendirmiş, İçeri girmek için de Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye izin istemişti.
Tabi asr-ı saadette böyle hani kapılarda çok zaman böyle bildiğimiz şekilde bir ahşap kapı vesaire olmadığı, evlerin çok zamanda önünde sadece giriş için bir perde olduğu için sahabe-i kiram efendilerimiz kapıya geldiklerinde seslerini duyurmak için Esselamu Aleyküm diyerek izin istiyorlar. Yoksa bugünkü gibi kapıda zil de yok. Herhangi bir şekilde tokmakla vuracak bir şey de olmadığı için de kapıya gelince oradan Esselamu Aleyküm diye izin istiyorlar. Bu bakımdan bu konuyu bu şekilde anlamak lazım. Tabii yine bugün de belki gelenek olarak kapıyı çaldığımızda biraz geride durup farklı bir insan çıkabilir. Dolayısıyla da yine girmeden bir Esselamu Aleyküm demek sünneti de yerine getirmek gibi olur inşallah. Babam onun selamını hafif bir sesle aldı. Ben babama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi içeri almayacak mısın diye sorunca da dur hele biraz daha fazla selam versin dedi. Allah'ın Resulü yine aynı şekilde selam verdi. Babam da onun selamını yine hafif bir sesle aldı. Yani e, içeriden aleykümselam diyor ama Resulullah Efendimiz onu o anda duymuyor. Çünkü içerideki zat da aleykümselam diyecek ki dışarı çıkıp kapıyı açacak, perdeyi çekecek. Ama sahabi burada çok farklı bir incelik düşünmüş. Hafif bir sesle selamı almış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü selamı da verdikten sonra dönüp giderken babam arkasından yetişip ey Allah'ın Resulü dedi. Verdiğin bütün selamları duydum. Fakat bize daha çok selam vermen için selamlarını hafif bir sesle aldım. Peygamber Efendimiz bu defa babamla birlikte içeri girdi. Babam Peygamber Efendimizin yıkanması için su hazırlattı. Yıkandıktan sonra da ona sarı renkli bir havlu verdi. Fahri Alem Efendimiz o havluyu sarındıktan sonra ellerini kaldırarak Allah'ım Sa'd İbni Ubade ailesine merhamet buyur diye dua etti. Sonra da hazırlanan yemeği yedi. Efendimizin böyle nezih bir ziyareti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların arasını bulup onları kaynaştırır. Hoşlanmayacak şeyleri de yapmazdı. Her kabilenin önde gelen şahsiyetine ikramda bulunur, onu kendi kabilesine başkan tayin ederdi. Tutumlarını beğenmediği yöneticilere karşı da Müslümanları dikkatli ve uyanık olmaya teşvik eder, kendisi de onlara iyi ve mütebessim görünmekle beraber ihtiyatı elden bırakmazdı. Bir defasında Bedevilerden Uyeyne bin Hısın veya Mahreme bin Nevfel olduğu tahmin edilen biri Resul-i Ekrem Efendimizin huzuruna girmek için izin istedi.
Gelenin kimliği kendisine bildirilince Efendimiz, o kabilesinin kötü adamıdır ama izin verin de gelsin bakalım buyurdu. Adam gelince ona güler yüz gösterip kendisiyle de konuştu. Kalkıp gidince Hazreti Ayşe, ya Resulallah dedi, adam hakkında böyle böyle dedin. Gelince de ona güler yüz gösterip iltifat ettin. Bunun sebebi nedir? Allah'ın Resulü de şöyle buyurdu. Ey Ayşe, sen benim kötü söz söylediğimi, birine kötü davrandığımı ne zaman gördün ki? Kıyamet günü Allah katında en kötü durumda kalacak kişi, şerrinden insanların çekindiği ve bu yüzden kendisini terk ettiği kimsedir. Yani ben onu da terk etmedim. Onun şerli olduğunu bilsek bile ona güzel davranmak durumundayız diye. Meclisinde göremediği ashabına ne olduğunu sorup araştırır, yanındakilerle ilgilenip onlara iltifat ederdi Allah'ın Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Meclisinde bulunan herkes Resul-i Ekrem'in en değer verdiği insanın kendisi olduğunu düşünürdü. Resul-i Ekrem Efendimiz bir sorusu veya bir ihtiyacı sebebiyle yanına gelip oturan kimse kendiliğinden kalkıp gidinceye kadar onun her haline katlanır, yanından da ayrılmazdı. Kendisinden bir şey isteyeni ya istediği şeyi vererek veya vereceğini vaat ederek yahut gönül alıcı bir söz söyleyerek yolcu ederdi. Sabah akşam Rablerinin rızasını dileyerek ona dua ve ibadet eden kimselerle beraber olmaya devam et. Dünya hayatının çekiciliğine kapılıp da gözünü onlardan ayırma. Kalbini bizi hatırlamaktan gafil kıldığımız, nefsinin isteklerine uyan, işi gücü aşırılık olan kimselere de itaat etme ayeti ona böyle davranmayı emretmekteydi. Kehf suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesi وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Evet, Cenab-ı Hak Habibine gerçekten bütün ilişkilerini nasıl tanzim edeceğini ona açık bir şekilde Rabbimiz beyan ediyor. Peygamber Efendimizin bu tavrı da onun Kur'an ahlakıyla ahlaklandığını göstermektedir. Yani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Habibine ne buyuruyorsa Allah'ın Resulü o hayatı yaşadı. Onun için Hazreti Ayşe annemiz onun ahlakı Kur'an'da diyor yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ona eğer sen Rabbinden gelmesini umduğun bir yardımı beklediğin için muhtaçlara ilgi göstermiyorsan O zaman hiç olmazsa onlara gönül alıcı bir söz söyle buyurulmuştur. Allah'ın elçisi güzel davranışları, güzel ahlakıyla herkesi kucakladığı için bütün Müslümanların babası durumundaydı. Ve herkes haklarının gözetilmesi bakımından onun yanında eşitti. İbni Ebi Hale Resul-i Ekrem Efendimiz'i işte böyle tasvir etmiş ve sözünü de şöyle bağlamıştır. Resulullah Efendimiz her zaman güleç yüzlü, güzel huylu, halim selimdi. Kötü huylu, katı kalpli değildi. Bağırıp çağırmaz, çirkin söz söylemez, kimseyi ayıplamaz ve aşırı derecede de övmezdi. Hoşlanmadığı şeyi görmezden gelirdi. Herkes onun lütuf ve kereminden kendisine bir pay düşeceğinden de emindi. Allah Teala şöyle buyurmuştu. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Allah'ın senin kalbine koyduğu bir rahmet sayesinde ey peygamber sen onlara yumuşak davrandın. Şayet kaba, katı kalpli olsaydın insanlar etrafından dağılıp giderlerdi. Ali İmran suresinin yüz elli dokuzuncu ayeti. Cenab-ı Hak bir başka ayette de şöyle buyurmuştur. İdfa billeti hiye ahsen es-seyyi'e nahnu a'lemu bima yasifun. Kötülüğü en güzel bir karşılıkla sav. Biz onların senin hakkındaki asılsız yakıştırmalarını pek iyi biliyoruz. Burada şu ayeti kerimeyi de hatırlamalıdır. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğe en güzel şekilde karşılık ver, bir de bakarsın aranızda düşmanlık bulunan kişi sanki candan bir dost oluvermiş. Peygamber Efendimiz çağrıldığı davete mutlaka katılırdı. Kendisine önemsiz bir şey hediye edilse bile kabul eder, kendisi de hediyeye karşılık verirdi. Resul-i Ekrem bu konuda biriniz din kardeşini düğün yemeğine veya benzeri bir şeye davet ederse, çağrılan davete mutlaka gitsin buyurmuştur. Öf bile demedi. Enes İbni Malik şöyle demiştir. Resulullah'a tam on yıl hizmet ettim. Bana bir defa bile öf demedi. Yaptığım bir şeyden dolayı niye böyle yaptın demediği gibi yapmadığım bir şey sebebiyle şöyle yapsan olmaz mıydı da demedi.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a da şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha güzel huylu hiç kimse yoktu. Ona ashabından veya ailesinden biri Ya Resulallah diye seslendiği zaman mutlaka buyur, lebbeyk diye hemen cevap verirdi. Hazreti Ömer de şöyle anlatır. Bir adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme üç defa seslendi. Allah'ın elçisi ona her seslenişinde buyur, buyur dedi. Ashab-ı kiramdan Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh da şöyle demiştir. Müslüman olduğumdan beri ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girmek istesem bana engel olmamış, beni her gördüğünde de mutlaka tebessüm etmiştir. Cerir İbni Abdullah Yemen'deki Becile kabilesinin reisiydi. Orada Müslüman oldu. Hicretin onuncu yılında da kabilesinden yüz elli kişiyle Medine'ye geldi. Medine'ye yaklaşınca devesini çökertti. Heybesinden temiz elbisesini çıkarıp giyindi. Sonra da Resul-i Ekrem Efendimiz hutbe okurken Mescid-i Nebevi'ye girdi. Cerir içeri girince ashab-ı kiram ona dikkatle bakmaya başladı. O da yanına oturduğu sahabiye, kardeş, Allah'ın elçisi benden söz etti mi diye sordu. Evet dedi o sahabi. Biraz önce senin hakkında çok güzel şeyler söyledi. Hutbe okurken de senden bahisle şimdi şu kapıdan Yemen'in en hayırlı insanlarından biri girecek. Yüzü de melek gibi güzel buyurdu. Cerir İbni Abdullah bunları anlattıktan sonra bunları duyunca bana verdiği nimetlerden dolayı Allah'a hamd ettim demiştir. Hazreti Ömer de bu aziz sahabi Cerir için bu ümmetin Yusuf'u derdi. Demek ki yüzü çok mütebessim, böyle insanın içine gülen bir mübarek sahabiymiş Cerir İbni Abdullah. Allah'ın sevgili elçisi ashabıyla şakalaşır, onların arasına karışır, kendileriyle sohbet eder, çocuklarına takılır, onları kucağına alıp sever, hür, köle, cariye, fakir ayrımı yapmadan onların davetini kabul eder, Medine'nin en uzak yerinde oturan hastaları bile ziyaret eder, herhangi bir konuda mazeret ileri sürenlerin de özrünü kabul ederdi. Resul-i Ekrem'in mizahlarından, şakalarından birkaç örnek verelim. Peygamber Efendimiz yaşlı bir hanıma ihtiyarlar cennete giremez diye şaka yapınca o hanım ihtiyarların ne günahı varmış ya Resulallah diye sordu.
Kur'an okumayı bilen bu yaşlı hanıma Resulullah Efendimiz, sen Kur'an'daki biz o kadınları yeni bir yaratılışla yaratmışızdır ve onları bakire yapmışızdır. Eşlerine aşık hep bir yaşta ayetini okumadın mı buyurdu. Yani cennete gireceksin ama cennete girdiğinde genç bir hanım olarak gireceksin diye de Efendimiz onun gönlünü almış oluyor. Zahir İbni Haram adlı bir bedevi Medine'ye geldikçe Resul-i Ekrem Efendimiz'i ziyaret eder, ona hediye getirirdi. Peygamber Efendimiz de köyüne döneceği zaman Zahir'in ihtiyaçlarını temin eder ve Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz diye ona iltifat eder ve kendini de pek severdi. Zahir bir gün pazarda malını satarken Fahri Alem Efendimiz onu arkasından kucakladı. Zahir kendisine bu şakayı kimin yaptığını görmediği için kim o, bırak beni diye çırpınmaya başladı. Yan gözle bakıp da Peygamber Efendimiz'i görünce sırtını onun göğsüne iyice yapıştırdı. Allah'ın elçisi bu köleyi kim satın almak ister diye sordu bu defa. Yüzü çirkince olan Zahir, ya Resulallah beni alan bulunmaz, zararlı çıkarsın dedi. Peygamber Efendimiz de ona fakat sen Allah katında çok değerlisin buyurdu. Ashab-ı kiramdan Mahmud bin Rebi şöyle demiştir. Ben henüz beş yaşımdayken Resul-i Ekrem Efendimizin bize geldiğini ve oradaki bir kovadan biraz su alarak yüzüme püskürttüğünü hatırlıyorum. Allah Allah. Fahri Cihan Efendimiz hizmetkarı Enes İbni Malik'e iki kulaklı diye takılırdı. Enes'in haber verdiğine göre Şefkat Pınarı Efendimiz bir gün onların evine gitmişti. Enes'in küçük kardeşi Ebu Ümeyr'i üzgün gördü. Ona ne olduğunu sorup da oynadığı Nugayr adlı küçük kuşun öldüğünü öğrenince yanına gitti. Ebu Ümeyr, ne oldu Nugayr diye latif ederek onun gönlünü aldı. Resul-i Ekrem'in çocukları kucağına alıp sevmesiyle ilgili olarak da şu olayı hatırlayalım. Ümmü Kays radıyallahu anh der ki, henüz yemek yemeye başlamayan küçük oğlumu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme götürmüştüm. Allah'ın elçisi çocuğumu kucağına aldı. Fakat oğlum onun elbisesine küçük abdestini yaptı. Resul-i Ekrem su isteyip kirlenen yere azar azar dökerek orayı temizledi. Ama elbiseyi de tamamen yıkamadı. Yani o dökülen yeri Allah'ın Resulü yıkamış oluyor sadece.
Şefkat Pınarı Efendimizin hasta ziyaretine misal olarak da şu hadisi zikredelim. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir bedeviyi ziyaret etti. Efendimiz bir hastayı ziyaret ettiğinde ona geçmiş olsun, hastalığın günahlarına kefaret olur inşallah derdi. Bu bedeviye de aynı şekilde geçmiş olsun, hastalığın günahlarına kefaret olur inşallah deyince adam, sen hastalık günahlarına kefarettir, geçmiş olsun diyorsun ama benimki hiç de öyle gelip geçici bir hastalık değil. Tam aksine yaşlı bir adamın üzerinde iyice coşup köpürdükten sonra onu kabirleri ziyarete gönderen bir sıtmadır dedi. O zaman Resul-i Ekrem duasını kabul etmeyen bu adama e, pekala öyle olsun buyurdu. Evet. Allah'ın Resulü bir dua ediyor ama insan gaflete geliyor işte veya bir hatırlatmada bulunuyor, gaflete geliyor ve onu kabullenmiyor. Herhangi bir konuda mazeret ileri sürenlerin özrünü kabul etmesine misal olarak da Tebük seferine gitmemek için bir takım asılsız mazeretler ileri süren kimselere itiraz etmeden onların bahanelerini kabul etmesini hatırlatalım. Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Bir kimse Peygamber Efendimizin kulağına bir şey fısıldadığı zaman o kimse ağzını çekmedikçe Resul-i Ekrem başını ondan uzaklaştırmazdı. Mübarek elini tutan biri onu bırakmadıkça Peygamber aleyhisselam elini çekmezdi. Yanında oturan kimsenin önüne ayağı şöyle dursun, dizlerini uzattığı bile görülmedi. Allah Allah. Yanında oturan kimsenin önüne ayağı şöyle dursun, dizlerini uzattığı bile görülmedi. Karşılaştığı kimseye ilk selamı Allah'ın elçisi verir. Musafaha yapmak üzere ashabına elini ilk o uzatırdı. Arkadaşlarının yanında ayağını uzatıp da onların yerini daralttığı hiç görülmedi. Yanına gelene ikramda bulunur. Kimi zaman onun altına hırkasını serer. Kendi altındaki minderi gelen zata verir. Oturmak istemezse oturması için de ısrar ederdi. Ashabına Ebu Hüreyre, Ebu Turab gibi künyeler verir. Onların gönlünü hoş etmek için sevmedikleri isimleri değil, en çok sevdikleri ad, lakap ve künyesiyle hitap ederdi. Resul-i Ekrem bir gün Hazreti Fatıma'ya uğramıştı. Hazreti Ali'yi evde görmeyince aralarında küçük bir anlaşmazlık olduğunu, bunun üzerine Hazreti Ali'nin kızıp gittiğini öğrenmiş, onun Mescid-i Nebevi'de uyuduğunu haber alıp yanına gitmiş.
Hazreti Ali'nin toprağın üzerinde yattığını görünce hırkasını açılıp vücudunun toprağa bulandığını görünce de Allah'ın Resulü toprakları eliyle temizleyerek ona Ebu Turab, toprağın babası, toprağa bulanmış kimse anlamında kalk Ebu Turab, kalk Ebu Turab diye seslenmişti. Hazreti Ali de kendisine Ebu Turab künyesiyle hitap edilmesinden hoşlanırdı. Bir kimse adaba uygun olmayan bir şey söylemedikçe onun sözünü kesmezdi Allah'ın Resulü. Uygun olmayan tarzda konuşan kimsenin ya uyarmak suretiyle sözünü keser veya oradan da kalkıp giderdi. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken yanına biri gelirse namazını uzatmadan bitirir, ona isteğini sorup halleder, daha sonra da namazına devam ederdi. Yüzü hep güleçti. Peygamber Efendimiz kendisine vahiy gelmediği veya ashabına vaaz-ı nasihat etmediği yahut hutbe okumadığı zamanlarda insanların en çok tebessüm edeni ve en neşelisiydi. Hazreti Ali veya Zübeyir İbni Avvam şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize konuşma yaparken Cenab-ı Hakk'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini hatırlatıp eski milletlere olan azabını dile getirirken sanki ertesi gün o azap bizim başımıza gelecekmiş gibi yüzünün korkudan nasıl değiştiğini görürdük. Şayet Cebrail aleyhisselam ona yakında gelmişse vahyin şiddeti üzerinde büsbütün gidene kadar yüzü gülmezdi. Allah Allah. Ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Haris radıyallahu anh da ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha çok tebessüm eden birini görmedim demiştir. Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber Efendimiz sabah namazını kılınca Medineli hizmetçiler içinde su bulunan kaplarla Mescid-i Nebevi'ye gelirler. Allah'ın elçisinden bu kaplara elini batırmasını isterlerdi. Bazı sahabiler su çok soğuk olsa bile Resul-i Ekrem Efendimiz kendisine getirilen bütün kaplarına elini daldırmaktan da kaçınmazdı. Onlar bunu Resulullah'ın bereketinden faydalanmak için yaparlardı. Aziz dinleyenlerim, gerçekten kitabımızı böyle atlamadan sırayla okuyoruz. Fakat bugün tam böyle bir bayram ikliminde müminlerin birbirlerine karşı nasıl davranmalarını gerektiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel hasletlerinden okumuş olduk.
Rabbimiz bütün ilişkilerimizde Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu müstesna davranışlarını hayatımıza yansıtmaya bizlere muvaffak eylesin efendim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.